Dile kolay 517 beygir. Siz istediniz, abiniz buldu, test etti. Karşınızda Volvo'nun elektrikli şaheseri 2025 model Volvo EX90. Bu arabayı bulmak için 4 saatlik yolculuk yaptım dostlar. Artık siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Bir şey demeyeyim. Elektrikli motor dediğim böyle yapılır. %80 şarj oranına 30 dakikada ulaşıyor. 7 kişiye kadar seyahat edebiliyorsun. Eğer 7 koltuk açarsan 310 litre, normal 5 kişilik bir yolculuk yaparsan 655 litre bagaj kapasitesi var. Mesafe hakkında bir şey söylemeyeyim. Bu tamamen kullanımına bağlı. Bu arabayı alıp da 60 kilometre hızla gidersen adamın yüzüne tükürürler. Ama dikkatli kullanmakta fayda var. Hız sınırlarına uyun. Çünkü niye biliyor musun? 910 Newton metre tork var. Sıfırdan 100'e 4,9 saniyede çıkıyor. Lüksün lüksü, benim diyenin yapamayacağı bir mühendislik. İç tasarımı kendiniz görün. En sevdiğim mühendisliktir. Az gösteriş, çok işlev. Diğer elektrikliler gibi göğsü komple multimedyayla kaplamamış. Premium elektrikli SUV dünyasına bayağı bildiğin kalın bir imza atmış Volvo.